Merhaba arkadaşlar. Bugün Bulut iki tane LOL bebeği korneti açacak. İki tane de Toybox açacak. Hazır mısın babacığım? Açabilecek misin? Yardım ister misin?
Bir dakika, bir şey dedi.
Acaba bıçağın nerede? Annen getirsin bakalım.
Bir tane günü.
<laughs> Bulut, bunları nereden aldık?
Oradan, oradan.
Önden mi aldık? <laughs> Marketten mi aldık? Bak poşetini sakla, tamam mı? Poşete oyuncaklarını koyarız, çöplerini koyarız bunun. Gel bakalım, saçını da aldı.
Ah, ah, bir şey kaldı.
Evet. <laughs> Bulut'un oyuncak bıçağı açamazsan ben sana yardımcı olacağım, tamam mı? Açmamı ister misin?
Anne üstüne bir şey değil.
Ucundan açayım mı?
Bir tane bir şey istiyor.
Tamam, gel ben yardımcı olayım sana bir tanesinde. Bak babacığım, burada buradan açınız diye şey var. Dur yardımcı olayım ben babam, elini çek. Hı. Şimdi bunu yırtabilirsin buradan.
Tamam.
Hadi yırt bak. Yırttın mı babacığım? Aa, neler çıktı? Göster bakalım hemen arkadaşlarına.
Aa, anne
Açabiliyor musun? Onlar bantlı galiba babacığım. Daha önce de açmıştı Bulut. Hadi önce bunlara bakalım.
ben
Bunlarda neler varmış. Al bakalım.
yok yine buraya bakacağız.
Niye? Sevmiyor musun onları sen? Belki dövme çıkmıştır. Ah bak, yine dövme çıkmış Bulut.
Yine donda.
Dövme. <laughs> Kollarındaki dövmeyi gösterir misin arkadaşlarına? Bak bir tane burada var arkadaşlar. Ama eskidi biraz bu. Bir tane de bu kolunda var ama şimdi oyuncak açmanın heyecanıyla göstermek istemiyor. Bunun içinden ne çıktı Bulut? Yuvarlağın içinden ne çıktı? Topun içinden. Baktın mı hiç topun içine? Onu öyle açamıyoruz. Ver bakalım. Ben yardımcı olayım sana istersen. Bak burada. Şurada gördün mü?
Yine düşit. Yine.
Yine mi çıktı? Ne çıktı? Aynıları mı çıktı babam? Al bakalım, ben yardımcı oldum sana. Aç bakalım. Ah! Başka bir şey mi çıktı bu sefer? O neymiş Bulut?
Tamam ama
LOL bebeğim o.
abim bir tane şu.
Çevir bakalım bana ne çıktı? Aa, bileklik çıktı. Takalım mı koluna?
Yok anne için bu.
<laughs> Anne için mi? <laughs> Bence sen de takabilirsin.
Aa.
Tamam. Bakalım başka neler çıkmış baba. Bak burada da bir şey var.
Bak.
Aa bak bunun defterinin üzerine. Bak bunlar ne biliyor musun?
Bu battı. Bu battı.
Tamam, açacağım onu.
Bu battı mı?
Açalım bakalım.
Bantım.
Ha, bantlı mı? Özür dilerim. Annesi yardımcı olur musun?
Bir saktan ilerle.
Gel bakalım buraya Bulut şimdi. Bak bunlar ne biliyor musun?
Bunları defterlerin üstüne yapıştırıyorsun babam. Adını soyadını yazıyoruz üstüne. Okula gidince kullanırsın bunları, olur mu?
Tamam, bu da mamayı eder.
Her yer mama oldu. Bak bebekleri gördün mü, lol bebeklerini?
Ha?
Oradan ne çıktı? Açtın mı annesi?
Yeni mama.
Yine mama çıktı. Başka?
Yeni.
Sayalım kaç tane oldu.
Hı hı.
Oo, dört tane. Başka ne var içinde?
Doğumda bu yine.
Yine mi taso çıktı acaba? Ah! Gösterir misin kameraya onu arkadaşlarına? Bakın. Bir bebek var burada. Burada bir tane daha var galiba.
Bastı bu.
İkisini de göster bakalım baba arkadaşlarına. Dur, hızlı değil, yavaş yavaş. Gel bana bak, neredesin?
An açtı mı? Ya bir tane bu açtı. Bir, bir mama.
Bunlar ne Bulut?
Ha?
Bunlar neler var içinde?
Mama. Bir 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 şey dedi yani.
Aa, bak burada taso bir tane daha var.
Mama diyor.
Bu neymiş babam?
Bunu
Glamour Queen.
yine bu yetişti.
Bu M C Swag. Bak. Bak bu şarkı çalıyormuş. Şarkıcıymış bu, şarkı söylüyormuş. Bu ne için Bulut?
İşin
Burada da Süper B B var. Bunun ne işe yaradığını biz de bilmiyoruz arkadaşlar. Aa, stickerlı.
Ha?
Bu sticker babam, söküp yapıştırabiliyoruz istediğimiz yere.
Ha?
Bunu sonra saklayalım, yapıştırırız, tamam mı?
Mama buraya.
Şimdi çöplerimizi ne yapıyoruz önce?
Yok yaptı.
Evet, hadi çöplerimizi önce buraya atalım. Hangileri çöp?
Bu. Ay, ay,
Ay, mamalar değil. Evet, o çöp.
Bastı.
Başka?
Bastı mı?
Onları kullanacak mısın? Oynayacak mısın sonra?
Ay bu da onda bu.
Ha, burada da mı sticker çıktı? Bunu da atıyoruz. Evet, başka?
Ay bir dakika bu açtım.
Ha, kullanacak mısın sonradan? Tamam.
Bak ya orada da.
Tamam. Oyuncaklarınla mı oyuncak, oyuncaklarının yanına mı koyacaksın onları?
Yok orada.
Nereye?
Ay bir şey oldu.
Dışarı mı? Tamam, gel başka. Hangileri çöp? Tamam, onları bırakalım şimdi. Hangileri çöp?
Yok istemiyorum.
Bak bu da çöp sanırım Bulut. Bulut, bu da çöp.
Aç.
Atayım mı bunu?
Hı hı. Açtım.
Bunları da atıyorum babam.
Aç. Bak o o açtım ama.
Atmayalım mı onu?
Açtım. Hadi bir tanesi.
Tamam. Şimdi aa bak bu açılmış, annen açmış bunu. Tak, takmak ister misin koluna?
Annesi bu.
<laughs> Gel sen tak. Şimdi bak bunlar çıktı. Bu topu da koyalım kenara. Dövme çıktı bir tane. İki tane taso. Dört tane sakız. Şimdi Bulut Toybox açıyor. Hadi bakalım.
Yani düştü.
Yardım ister misin onun için?
Yetiyor.
Yırtıyor musun pekala? Bulut sen kaç yaşındasın?
Dedi.
Yedi mi?
Bir dakika.
<laughs> Bulut sen kaç yaşındaymışsın? <laughs> Kilon değil Bulut, yaşın. üç yaşındasın değil mi Bulut? Hadi gel bakalım. Aç, devam et Toybox'unu. Sakız mı çıktı içinden?
Yok dışı.
Evet, sakızı orada bak. Burada sakız. Tamam. Of, bir sürü sakızı oldu Bulut'un ya. Onları yutmuyoruz değil mi Bulut sakızı? Ne yapıyoruz?
Ama bu dışı.
Şeker mi onlar? Aa.
Hadi açmıyorum.
Hadi bakalım, ben bunu açayım, sana yardımcı olayım.
Elim mumu açtı. Hadi açtı.
Ah, kuş mu var orada? Hadi gel, bunu açtım ben. İçindekileri çıkarabilirsin.
Hadi açtı.
Çıkaramadın mı? Biraz zorlanacaksın, dene bakalım. Yırtabilirsin, o kutu sana lazım değil. Ah, ne çıktı içinden?
Burada ne?
Ne var? Ver bakalım. Aa, bu ne?
Bu ne?
Bilmem, bakalım, bir sihirbazlık gösterisi olabilir. Matematik işlemleri için olabilir. Diğer kutuyu da açmak ister misin? Hadi hızlıca aç diğer kutuyu da.
Açtım ama.
<laughs> Bence açabilirdin ama yor- yoruldun mu açarken?
Bak babam.
Hadi ya.
Bak iyi bak.
Evet, ayın var senin.
Bak.
Bir de dinozorun mu var? Oo. Ah, açtı anne.
Ne?
Hadi gel bakalım.
Şu.
Sakız var. Aa,
Anne.
yırtabilirsin, evet, lazım değil sana. Bakalım ondan ne çıkacak. Evet, <laughs> zorlanıyor musun? <laughs>
Bir şey, bir şey yok.
Bıçağa gerek yok ondan oğlum. Her, her zorlandığında bıçağı alamazsın.
Baba. Bak baba. Bir şey kaldı.
Aa, Bulut gel bakalım.
Hadi oğlum.
Eh, telefonu varmış Bulut'un. Bulut normalde e, annenin bıçaklarıyla yapmıyorsun değil mi onu? Oyuncak bıçaklarla yapıyorsun. Aferin sana. Arkadaşlar, Bulut yemek yapıyor oyuncaklarıyla. O bıçağı orada kullanıyor. Aa, ne çıktı? Bakalım. Bakalım. Bu aynı şey mi acaba? Gel bakalım. Telefonunu alalım buradan. Bakalım bundan ne çıkmış?
Bu ne?
Ah, bu da sihirbazlık babam. Sallıyorsun. Zarı saklıyorsun içinde.
Oluyor.
Diğeri neredeydi babam? Diğeri de burada. Buna bakalım. Bu matematikle ilgili bir şey galiba. Evet, matematikle bak. Burada rakamlar var. Toplama işlemleri var.
Bu ne?
Onu seninle yapalım birazdan. Sonra arkadaşlarına gösterirsin, olur mu? Hadi o zaman bay bay yap arkadaşlarına. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Bulut sizi öpüyor. Öp bakayım Bulut. Bay bay.